Merhaba arkadaşlar. Ee, sayma ve olasılıkla ilgili üçüncü dersimize başlayacağız inşallah. Şimdi en üstteki T harfinden başlayıp arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, en alttaki E harfine kadar komşu harfler izlenerek Türkiye kelimesi oluşturulacak. Evet. Buna göre Türkiye kelimesi kaç farklı yoldan oluşturulabilir diyor arkadaşlar. Bana deseler cevabım ne olur biliyorsunuz? Sonsuz. Evet. Evet. Şimdi biz yine soruya göre yönlendirelim. Bizim bu ufkumuzdaki duygumuz kalsın yine arkadaşlar. Adım atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ben altı adım attım arkadaşlar. Şimdi üç tanesini sola doğru, üç tanesini sağa doğru attım değil mi? Buradan da arkadaşlar yedi yüz yirmi bölü altı çarpı altı cevabımız kaç olur arkadaşlar? yirmi. Bakalım cevabımız Denizli. Evet. dört kız, dört erkek yan yana sıralanacak, resim çektirecekler. Güzel bir soru. Kızlar diyor boy sırasında olsun diyor arkadaşlar. Şimdi kızlar boy sırasında olsun dediği zaman bakın böyle de olabilir arkadaşlar. Böyle de olabilir. Yani küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru dememiş. O zaman kızlar kaç farklı şekilde sıralanabilir arkadaşlar? iki. Şimdi kızların bir sıralaması olsun arkadaşlar şöyle. Kızların bir sıralaması var. Şimdi biz arkadaşlar birinci erkeğe koyabileceğimiz kaç yer var bakın. bir, iki, üç, dört kaç yer var? beş yer. Şimdi şunu tekrar çizeyim bir saniye bakın. Evet. Diyelim ki erkeklerden birini buraya koyduk. Şuraya koyduk. İkinci erkek için kaç yerimiz olacak arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sürekli artacak. Üçüncü erkek için kaç yerimiz olacak? yedi. Arkadaşlar dördüncü erkek için kaç yerimiz olacak bakın. sekiz yerimiz ne yapacak arkadaşlar? Olmuş olacak. Şimdi biz buradan bunların hepsini bir araya getirirsek şöyle bir çarpım oluşur. sekiz, yedi, altı, beş çarpı ne var arkadaşlar? iki. Şimdi ben bunu şöyle genişletebilirim bakın. dört faktöriyel bölü ne yazsam arkadaşlar? dört faktöriyel yazsam. Düzenliyoruz değil mi? Düzenlediğimiz zaman sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel çarpı iki de var, onu unutmayalım. Şöyle bölü dört faktöriyel yazsak arkadaşlar, bunları sadeleştirsek şöyle bir saniye.
on iki yazsak yukarısı ne olur arkadaşlar? sekiz faktöriyel bölü kaç olmuş olur? on iki cevabımız oluşmuş olur. Evet, düzenleyerek yazdık. Bu soru güzeldi. Cevabımız Ceyhan. Şimdi kombinasyona geçtik arkadaşlar. Buradan n'in r'lisi n'in k'lısına eşitse arkadaşlar n ne oluyordu hatırlayın. R artı k oluyordu değil mi? O zaman x neye eşit arkadaşlar? on yedi eksi on üçten kaç olur arkadaşlar? dört. Y de neye eşit olur arkadaşlar? sekiz artı ikiden on olur. Bize buradan y'nin yani onun nelisi sorulmuş arkadaşlar? Dörtlüsü sorulmuş. Bu iki yüz kırk herhalde. on, dokuz, sekiz, yedi, dört, üç, iki, bir diyelim arkadaşlar. Şimdi dokuz kere sekiz yetmiş iki, yirmi dörde bölersek arkadaşlar üç. Buradan bakın kaç olur bu? dört kere üç on iki. Ha, yirmi dördü de götürmüşüz değil mi? Oradan da cevabımız kaç olur arkadaşlar? iki yüz on. Evet, Bursa. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu da binom, şunu renkli yazayım. Farklı renkli yazalım. Binom özdeşliği sorusu var arkadaşlar. Binom özdeşliğini hatırlayalım. N'in R'lisi artı arkadaşlar N'in R artı birlisi neye eşitti? N artı birin R artı birlisiydi. Şimdi ben buradan on ikinin beşi ile arkadaşlar on ikinin altısını alırsam bu ne olur arkadaşlar? on üçün altısı. Bakın buraya ne yazacağım o zaman? on ikinin beşi ile on ikinin altısı yerine on üçün altısı yazarsak artı bir de on üçün nelisi var arkadaşlar? Beşlisi var. Buradan aynı şekilde yazalım. on üçün beşi artı on üçün altısı desek arkadaşlar bu neye eşit olacak görüyorsunuz değil mi? on dördün altılısı olacak. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan seçeneği olur. Evet. Şimdi altı elemanlı bir kümem var. İçinde diyor P ve R bulunan dört elemanlı alt kümelerin sayısı. Normalde biz altının nelisi yapacaktık? Dörtlüsü. Ama iki tanesi belirli arkadaşlar. P ve R. Bunlar bulunsun dediği zaman bunları ayırıyorsunuz değil mi? Kalan dörtten neyi seçiyorsunuz? ikiyi. Bu da kaç farklı şekilde oluyor arkadaşlar? altı. Cevabımız Bursa.
Evet. dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde E ve F bulunur, C bulunmaz demiş arkadaşlar. Bulunmazı attık değil mi? Evet. Geriye kaç elemanımız kaldı arkadaşlar? altı. altıdan neyi seçecektik? dördü. Yine az önceki örneğimizde olduğu gibi E ve R, F bulunsun deniyor ya, bunları çıkarıyorsunuz yine arkadaşlar. Bu üniversite sınav sorusu. Daha önce sorulan bir soru. dördün ikisi kaç olacak arkadaşlar? Cevabımız yine C. Devam edelim. N veya R bulunur diyor. Bu ne demek arkadaşlar? En az biri demektir. O zaman tamamından arkadaşlar içinde N ve R bulunmayanları çıkaralım. Tamamından içinde N ve R bulunmayanları ne yapalım arkadaşlar? Çıkaralım. Tamamı dediğimiz zaman kaç elemanımız var? iki, dört, altı, yedi arkadaşlar. yedinin beşlisi yapacağız değil mi? Evet. Eksi içinde N ve R bulunmayan dediğimiz zaman geriye kalan beş elemanın beşlisi. yedinin beşi arkadaşlar yedinin nesine eşit? İkilisine. yedi kere altı ne yapar arkadaşlar? kırk iki, yarısı yirmi bir. Eksi bir. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa seçeneği olur. Devam edelim. Evet. dört matematik üç fizik öğretmeni arasından fizik öğretmeni arasından öğrencili sınavlar hazırlamak için en az bir fizik öğretmeninin bulunduğu dört kişilik bir çalışma ekibi hazırlayacağız arkadaşlar. Fizik ve matematik. dört kişilik bir çalışma grubu hazırlanacak arkadaşlar. En az bir fizik diyor ya arkadaşlar. Fizik üçün biri olabilir. Geriye kalan üçünü matematikçilerden seçebiliriz arkadaşlar. dört kişiye tamamladık. iki fizikçi olabilir. Çünkü en az bir demiş ya. O zaman iki matematikçi olabilir arkadaşlar. Ya da üç fizikçi bir matematikçi olabilir arkadaşlar. Evet. Buradan üçün biri ne olur arkadaşlar? üç çarpı dört on iki. Veya diyoruz. Bu tarz soru da sınavda çıktı arkadaşlar. üçün ikisi üç, dördün ikisi altı. on sekiz arkadaşlar. üçün üçü bir çarpı dört. Evet. Topladığımızda cevabımız İstanbul otuz dört. Evet. <clears throat> Edirne seçeneği cevabımız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir üniversitede A ve B dersleri aynı saatte. İkisi aynı saatte, C, D, E dersleri arkadaşlar farklı saatlerde verilmektedir diyor. Bu derslerden iki tanesini seçmek isteyen bir öğrenci kaç farklı seçim yapabilir diyor arkadaşlar. A ve B aynı saatte okutuluyor ya arkadaşlar. A ve B aynı saatte okutulduğu için ikisinden mecburen neyini seçmek zorunda kalıyor bakın birini. Bunlar farklı saatlerde okutuluyor. Çok önemli değil. İki ders seçmesi gerekiyor öğrencimizin ya. Bu üçten de bir alabilir. Bunlardan hiç seçmez arkadaşlar.
Buradan kaç tane seçebilir? iki tane seçebilir. Evet. Buradan iki çarpı üç kaç yapar arkadaşlar? altı. Buradan da üç durum var. Topladığımızda veya var burada. Toplamda da dokuz farklı seçimimiz olabilir. Bu da sınav sorusu arkadaşlar, eski. Aralarında Aslı ve Öykü'nün de bulunduğu yedi kişiden dört kişilik bir grup oluşturulacak arkadaşlar. yediden dört. Evet. Aslı ve Öykü birlikte grupta birlikte bulunacaklarmış arkadaşlar. O zaman bunları ayırıyorsunuz değil mi? Biraz önce yaptığımız örneklere benzedi. O zaman beşten neyi seçiyorsunuz arkadaşlar? iki. Evet, cevabımız Deniz. <clears throat> Şimdi bunlar sıfırdan farklı demese bu üniversite sorusuydu gençler. Sıfırdan farklı dediği için evet. Kaç elemanımız kaldı geriye bakın? dokuz. Bu dokuz elemanla üç basamaklı bir doğal sayı yazılacak ama A büyük, B büyük, C şeklinde olacak. Kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Biz aslında basit düşündüğümüz zaman dokuz elemandan kaçını seçiyoruz arkadaşlar? üçünü. Evet. Üniversite sınavında arkadaşlar sıfır da işin içine dahildi. onun üçü seçilmişti. onun üçü olsa arkadaşlar yüz yirmi olacaktı. Burada dokuzun üçünü yaptık. Cevabımız Bursa seçeneği. dokuz elemandan üçünü seçtik. Dikkat edin. Şimdi on tane madeni bir lira. Ayşe, Eda ve Aslı. Ayşe, Eda ve Aslı arasında ne yapılacak arkadaşlar? Paylaştırılacakmış. Ayşe en az iki, Eda en az bir. O zaman biz bu ondan bunları çıkaralım arkadaşlar. Geriye kaç eleman kaldı? yedi elemanımız kaldı. Bu yedi eleman, yani yedi özdeş eleman diyelim arkadaşlar. Evet, üç kişiye dağıtılacak ya. Şimdi yedi tane özdeş nesne. O zor olanlar, zorunlu olanları dağıttım. Anladınız mı? En az iki, en az biri dağıttık. Geriye yedi eleman kalmazdı. üç kişiye diyelim. İstenilen sayıda verilmek şartıyla arkadaşlar formülü yazmıştım, hatırlayın. yedi artı üç eksi birin üç eksi birisi. Evet. Buradan arkadaşlar dokuzun kaçı olacak? ikisi. Bu da dokuz çarpı sekiz bölü iki, yetmiş iki, otuz altıdır. Anlaştık değil mi? Cevabımız o kadar. Şimdi dört tanesi doğrusal on nokta ile en çok kaç doğru oluşturulabilir diyor gençler. Şimdi doğru oluştururken noktaları kaçar kaçar seçiyoruz biz arkadaşlar. İkişer ikişer. Öklit vardı değil mi? Evet. Evet. İki noktadan yalnız bir doğru geçer formülü var arkadaşlar. dört tanesi doğrusal demiş. Bunlar oyun bozan olacak. Normalde biz bu oyun bozanlık olmasaydı onun neresi yazacaktık arkadaşlar? İkilisi. Yani bunlar ikişer ikişer doğru oluşturacaktı. Eksi oyun bozan var dördün ikisi. Ama bu oyun bozanlar kendi aralarında bir tane ne oluşturmuşlar arkadaşlar? Doğru. Onun ikisi nedir? on çarpı dokuz bölü iki. kırk beş, dördün ikisi altı artı bir arkadaşlar. Buradan cevabımız kaç olur? kırk olarak bulunmuş olur. Cevabımız Denizli.
Evet, devam edelim. altı tanesi paralel, on doğru en çok kaç noktada kesişir diyor arkadaşlar. Bu paraleller oyun bozan olacak. Doğrular kaçar kaçar kesişiyordu arkadaşlar? İkişer ikişer. O zaman onun ikilisinden paralel olan oyun bozanları çıkarıyoruz arkadaşlar. altının ikisi. onun ikisi ne arkadaşlar? kırk beş. altının ikisi ne arkadaşlar? on beş. Cevabımız otuz. Bunlar basit örnekler. Hızlı hızlı geçelim. Evet. dört tanesi bir A noktasından geçen sekiz doğru. bir, iki, üç, dört tanesi nereden geçiyormuş arkadaşlar? bir A noktasından geçen kaç doğrumuz var? sekiz doğru. En çok kaç farklı noktada kesişiyor? Doğrular kaçar kaçar kesişiyordu arkadaşlar? İkişer ikişer. Oyun bozanını çıkaralım. Oyun bozanlar arkadaşlar en çok demiş. Artı bir de A noktasını oluşturmuşlar diye artı bir olarak ekleyelim. sekizin ikisi arkadaşlar. sekiz kere yedi elli altı yirmi sekiz eksi altı artı bir. Evet, cevabımız kaç olacak? O bir noktayı da unutmayalım. Bursa. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çakışık olmayan sekiz çember en çok kaç noktada kesişir? Çemberler arkadaşlar formülümüz vardı. N tane çember çakışık olmayacak tabi arkadaşlar. Ne yapıyordu bakın? N'in ikilisi çarpı iki farklı noktada kesişir. Bu kural da arkadaşlar. Neden? Şimdi biz çemberleri kaçar kaçar kesiştiriyoruz bakın. İkişer ikişer. Bu çemberler ikişer ikişer kesişiyor da her kesişmede kaç farklı nokta oluşuyordu arkadaşlar? iki. Bu da üniversite sorusu. Bu dört olsaydı üniversite sorusu. Biz sekiz için yapalım oyunumuzu. sekizin ikisi çarpı iki arkadaşlar. Buradan yirmi sekiz Giresun çarpı iki cevabımız kaç olur arkadaşlar? elli altı Edirne seçeneği olur. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki şekilde en çok kaç tane üçgen vardır diyor ya. Tepe noktası B olabilir arkadaşlar. İki durum var burada. Şekillere geçtik değil mi? Tepe noktası B olan dediğimiz zaman arkadaşlar bakın. Şöyle seçeceğiz değil mi? bir, iki, üç. üçten ne seçeceğiz arkadaşlar? iki çarpı bir tane de tabana ihtiyacımız var. Taban da bir, iki, üçten biri. Evet. Veya arkadaşlar tepe ne olabilir? C. Veya tepesi ne olan diyelim arkadaşlar? C olan. Yine aynı şekilde bakın bir, iki, üç. Şöyle seçeceğiz ya. üçten ne seçeceğiz arkadaşlar? iki. Sonra bir tane de tabana ihtiyacımız var değil mi? Tabanda üçten bir arkadaşlar. Aynı şekil gözüküyor. Simetrik zaten. Buradan arkadaşlar veya dediğimiz için şu araya artı koyalım. dokuz artı dokuz. Cevabımız on sekiz Denizli seçeneği olur. Evet bakalım arkadaşlar son iki örneğimiz. Şimdi yatay ve düşey doğrular kendi aralarında paralel arkadaşlar. dört tane yatay, üç tane ne var arkadaşlar? Düşey doğrumuz var. Buna göre bir köşesi A noktası olan diyor bakın. Bir köşesi A noktası olan en çok kaç paralel kenar çizilebilir? Şimdi bir köşesi A olsun dediğimiz zaman arkadaşlar şu sabit. Tamam mı? Mavi yazayım şunları, pardon. Bu sabit arkadaşlar. Bu da sabit. Şimdi paralel kenar oluştururken arkadaşlar şu ikisi sabit ya. O zaman bize kaç tane kaldı? Bir tane yatay, bir tane ne seçeceğiz? Düşey. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Kalan ikiden bir olarak seçeceğiz. Değil mi? Şu yatayı da arkadaşlar kalan bir, iki, üçten ne olarak seçeceksiniz? bir olarak seçeceksiniz ki bir köşesi ne olsun arkadaşlar? A olsun. Buradan da altı farklı paralel kenarını yapabiliriz, oluşturabiliriz. Cevabımız Bursa. Bugüne ait son örneğimiz arkadaşlar. Şekilde yine yatay ve düşey doğrular kendi aralarında paralel. Buna göre taralı bölgeyi kapsayan demiş arkadaşlar. Şu içerisi kalacak içeride, görüyor musunuz? Burası sabit. Buranın sabit olması şu demektir arkadaşlar. Bakın şimdi bakın şöyle. Biz eğer burası sabitse şu ikiden ne seçeceğiz mecburen? bir seçeceğiz ki burayı kapatabilelim. Burası zaten sabit arkadaşlar. Bu kalsın. Evet. Bir de şöyle bakın. Üstten de kapatmak için şu ikiden bir seçebiliriz arkadaşlar. Bir de şu ikiden bir seçebiliriz. Neden böyle bir şey yaptık? Bakın buraları içeriye almamız lazım arkadaşlar. Yani şöyle almamız lazım. Görüyor musunuz? Burayı içeriye almamız lazım. Şöyle. Evet. Burayı içeri alacağımız zaman şu ikisinden birini ya alttaki ya üstteki. Burada da yine ya alttaki ya üstteki. Burada da baktığınız zaman burada, daha burada fazlaymış. Pardon, şunu düzeltelim. Burada kaç tane doğrumuz kalıyor arkadaşlar? bir, iki, üç. Evet, burayı üçten bir yapalım. Buradan da birden bir mecburen. Anladınız değil mi? Burada ikiden bir, ikiden bir, üçten bir. Şimdi bunları kendi arasında çarpalım arkadaşlar. üçün biri, ikinin biri, ikinin biri. birin birini yazmaya gerek yok arkadaşlar. Demek ki bu bölgeyi kapsayan kaç tane? on iki tane paralel kenar ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Arkadaşlar bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz.